Selam, Nabersiniz? True Crime dosyalarını anlattığım kanalıma hoş geldiniz. Ben Gadget. Bir cumartesi akşamında daha sizinle birlikte olmaktan dolayı çok mutluyum. Bir süredir videolarda söyleyemediğim için yeni gelen stajyer dedektif dostlarımız benim ne zaman görüntülü videolar yapacağımı soruyor. Dostlar, ben kanalı ilk açtığım günden itibaren hedefim 10.000 abone olduktan sonra güzel bir kamera ve iyi bir stüdyo ortamında görüntülü videolar yapmak. Bir de bunun yanında şu an duyduğunuz sesin kanalın sahibi olarak bana mı ait yoksa bir program ile sesimi değiştiriyor muyum sorusu var. Dostlar, öncelikle benim sesim bir program ya da bir muhabir kadar kusursuz ve sıkıcı değil. Videolarımı dikkatli dinlediğinizde yuttuğum harfler, yanlış telaffuzlar vesaire vesaire olduğunu duyabilirsiniz. Bu da tüm gün çalışan ve sonrasında mikrofonun başına geçip zaten yorgun ses telleriyle seslendirme yapmaya çalışan bir adamın sesi. Söylediğim bu hata ve kusurlar bence normal çünkü ben bir diksiyon eğitmeni değilim ya da ses düzenleyici kullanmıyorum. Evet, umarım soru işaretlerini ortadan kaldırabilmişimdir çünkü yorumlarda komplo teorisi kurar gibi aslında bu ses kendisinin değil, programla sesini değiştiriyor gibi yorumlar görmek benim ciddi olmam gereken ortamlarda kahkaha atmama neden oluyor. Neyse, biliyorum hepimiz buraya bir true crime dosyası incelemek için geldik ve daha fazla uzatmadan dosyayı açıyorum. Ben Gadget. İyi seyirler. April Millsap, Amerika'nın Michigan eyaletindeki Armada kasabasında dünyaya geldi. Gözlerini açtıktan sonra sıcak bir yuvası ve herkesin birbirini tanıdığı küçük bir mahallesi vardı. April aslında hepimizin hayal ettiği gibi bir çocukluk geçirdi. Çünkü yaşadığı Armada kasabasında kesinlikle herkes birbirini tanıyordu. Bu yüzden küçük yaşta olmasına rağmen gece geç saatlere kadar arkadaşlarıyla birlikte saklambaç oynayabiliyor ve istediği gün istediği arkadaşında yatıya kalabiliyordu. Armada kasabasında toplamda sadece 10 yerel polis görev yapıyor. Çünkü bu kasabadaki son cinayet 1973 yılında işlenmişti ve suç oranı neredeyse sıfır. April okul çağına gelmişti ve babası ona iyi bir karne getirirsen dönem sonu tatilinde daha büyük yerleri görmek için yolculuğa çıkabileceklerini söylemişti. April iyi bir karne getirebilmek için küçük yaşlarda olmasına rağmen gece gündüz ders çalışıyordu. April güzel bir karne getirmeyi başarmıştı ama sonraki yıllarda keşke iyi bir karne getirmeseydim diye hep kendine kızacaktı. Gittikleri tatilin dönüş yolunda babası arabanın kontrolünü kaybediyor ve karşı şeritten gelen kamyonla çarpışıyor. Mucizevi bir şekilde hayattan canlı çıkan tek isim April Millsap. April anne ve babası öldükten sonra ona halası bakıyor. April bu olayın şokunu uzun bir süre atlatamamıştı. Halası ona arkadaş olması için bir köpek aldı ve April küçük dostu sayesinde tekrardan sosyal yaşama dönebilmişti. April büyümüş ve lise çağına gelmişti. Artık onun gün içinde yaptığı bazı rutin işleri vardı.
Okuldan geldikten sonra halasını ziyaret eder, sonrasında köpeğini dışarıya çıkarırdı. Dersleri bittikten sonra da arkadaşlarıyla buluşurdu. Oldukça düzenli ve çalışkan bir genç kız olmuştu. Michigan'ın kasabası adeta April ile birlikte büyüyor ve zaman içinde 1700 kişinin yaşadığı küçük bir yerleşim yeri haline geliyor. Takvimler 2014'ü gösterdiğinde April'ın erkek arkadaşı şüpheli bir mesaj alıyor. April ona sanırım neredeyse kaçırılacaktım şeklinde bir mesaj atıyor ve sonrasında April'a bir daha ulaşılamıyor. April'ın ailesi ona ulaşamadığı için oldukça tedirgin oluyor ve hemen ertesi gün polise gidip kızlarına ulaşamadıklarını, kızları için endişeli olduklarını söylüyorlar. Polis tam olarak dosya için arama kurtarma ekiplerinden destek isteyecekti ki polis merkezine gelen bir telefon Armada kasabasında tam 41 yıldan sonra işlenen ilk cinayetin ihbarı olacaktı.
Just found a body along the mountain bike trail.
Is it a male or a female?
Female.
About how old do you think she is?
I didn't get that close.
Okay. Is she on the trail?
No, she's off of the trail, tucked back into the woods. Her clothes are all taken off.
Polisler hemen olay yerine gidiyor ve April'ın cansız bedenine ulaşıyorlar. Cansız beden oldukça hırpalanmış ve zorla ilişkiye girilmişti. Tekmelenerek öldürülmüştü. April otopsiye alındığında o kadar sert tekmelenmişti ki boynunda katilin ayakkabısının lastik izleri vardı. Polisler bu olayı aydınlatmak için çalışmaya başlamışlardı. April o gün kulaklıklarını takıp müziğini açmıştı. En yakın arkadaşı olan köpeğini gezdirmek için Armada kasabasının en popüler bisiklet yolunu tercih etti. Birisi ona arkadan yaklaştı ve bisiklet yolunun kenarındaki çimenlik alana itledi. Sonrasında savunmasız kızın yüzüne tekmeler atmaya başladı. April neredeyse bayılmıştı. Cani katil April'la zorla ilişkiye girdikten sonra onu öldürene kadar tekmelemeye devam ediyor ve April hayata gözlerini yumuyor. Kim sıcak bir yaz akşamında köpeğini gezdiren lise çağındaki genç ve güzel bir kıza saldırıp onu canice katleder ki? Evet, cevaplar sizi şok edecek. Michigan eyaletinin Armada kasabası sakinleri şoktaydı. Çünkü bu 41 yıl sonra işlenen ilk cinayetti ve April'ın katili firardaydı. April'ın arkadaşları tüm kasabanın ağaçlarına pembe kurdelalar astılar ve o gece hiç kimse televizyonu açmamıştı. Herkes April için yas tutuyordu ama polis departmanı için yas tutma vakti değildi. FBI ve yerel polis işbirliği içerisinde çalışıyorlar. Dosyaya atanan dedektifler olay yerini en ince ayrıntısına kadar inceliyorlar. Polis April'ın telefonuna ulaşamamıştı. Anlaşılan telefon katil tarafından alınmıştı. Bu polis için sevindirici bir haber. Çünkü telefondaki GPS kullanarak katilin izi sürülebilirdi. Ayrıca polisler adeta altın madeni değerindeki bir bilgiye de ulaşmışlardı. April'ın telefonunda bir fitness uygulaması vardı. Attığı her adımı takip ediyor, harita üzerinde direkt olarak nereleri gezdiğini gösteriyordu. Polisler bu uygulamayı katilin bulunması için harita olarak kullanma kararı aldılar.
Polisler bu uygulamayı incelerken April'ın bisiklet yolunda yürüdüğünü, erkek arkadaşına mesaj attıktan sonra daha hızlı yürümeye başladığını, sonrasında da koşarak birinden kaçmaya çalıştığını keşfediyor. O saatte kimin bisiklet yolunda olduğunu bulabilirlerse cinayetin büyük bir kısmı aydınlatılmış olacaktı ancak kasabada 1700 kişiden daha fazla nüfus var ve hepsinin telefonlarının tek tek takibe alınması gerekiyordu. Üvey babası April'a kendini koruması için kavga etmesini öğrettim. Ona her zaman bir erkeğin kasıklarını tekmele ve kaçabileceğin kadar hızlı kaç demiştim diyor. Dedektifler April'ın katiliyle tam 15 dakika boyunca mücadele ettiğini ancak kendini koruyamadığını söylüyor. Polisler April'ın telefonunu incelerken olay saatinden sonra yaklaşık 50 km hızla olay yerinden ayrıldığını görüyor. Bisiklet yoluna arabayla girmek yasak olduğu için April'ın katilinin bir motosiklet kullandığını anlıyorlar ve arama çemberini iyice daraltıyorlar. Katilin polislere ekmek kırıntıları bıraktığından haberi yoktu ama polisler bırakılan bu kırıntıları oldukça hızlı bir şekilde takip ediyor ve olay yaşandıktan sadece 2 gün sonra önce motosiklete sonra da aracın sahibine, cinayetin başrolüne ulaşılıyor. Polislerin ulaştığı kişi James Callis Jr. Babası daha önce yetişkin olmayan bir hayat kadını ile birlikte olmaktan hapse girmişti. Oğlunun ise 2005 ve 2006 yıllarında hırsızlıktan sabıkası vardı. Polisler Jamie'i gözaltına aldıktan sonra hemen evinde bir arama başlatıyorlar. Aradıkları şey April'ın boğazında ve vücudunda iz bırakan ayakkabılardı ancak polis o ayakkabılara ulaşamıyor. Ancak daha detaylı baktıklarında bisiklet yolundaki lastik izleri James'in motoru ile birebir uyuşuyordu ve ilk kanıtı bulan polis departmanı hemen James'i sorguya alıyor. James uzun süreler sorguda kalmasına rağmen suçunu itiraf etmiyor. Çıkarıldığı mahkemede deliller ve sanıklar konuşuluyor. James çıktığı mahkemede suç işlediğime dair hiçbir kanıt yok diyor ve konuşmayı daha fazla uzatmadan kararın verilmesini bekliyor. Nihayet adalet yerini buluyor. James tahliye affı olmadan müebbet hapis cezası alıyor. Armada kasabasının kalbinde kocaman bir delik vardı. Başarılı, hayvansever, yetim ve öksüz bir kız canice katledilmişti. April'ın ailesinin mahkemede James'e artık hayatımız asla eskisi gibi olmayacak, senden nefret ediyorum dedi ve aslında genel olarak bu olayı en iyi anlatan cümle buydu. Çünkü artık Armada kasabasında ne çocuklar gece geç saatlere kadar dışarıda oyun oynayabilecekler ne de aileler bu kadar yakın arkadaş olmayacaklar. James'in işlediği cinayet 1973 yılından bu zamana kadar işlenen ilk cinayet ve küçük kasabanın bu şoku üzerinden atması oldukça zor olacak. Evet dostlar, bir dosyanın daha sonuna geldik. Umarım her gün üzücü haberler aldığımız, hayatımızı kötü etkileyen olaylar yaşadığımız şu günlerde biraz olsun kafanız dağılmıştır. Kanalın 10.000 aboneye ulaşması için sizin yorum ve beğenileriniz gerçekten çok önemli.
Siz ne kadar çok beğenip ne kadar çok yorum yaparsanız video o kadar fazla kişiye ulaşır ve aramıza yeni dedektifler katılır. Kameralı videolara geçmek için hazırladığım stüdyo neredeyse hazır. Yakın zamanda stüdyoda videolar çekmeye başlayacağım ve haftada 3 video atacağım. Tabi bu sizin desteğinizle olabilecek bir iş. Neyse, zaten hızlı büyüyoruz ve sanırım kameralı videolar için biraz daha sabretmemiz gerekiyor. Bir sonraki video salı günü yayınlanmış olacak. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Ben Gadget. Geri geleceğim.